Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında somon balığı yapacağım. bir kilo somon balığım, dilimlenmiş somon balığım var. bir tatlı kaşığı tuz. Burada baharatlarımız var. Sarımsağımız, yarım çay bardağı da sıvı yağ. Öncelikle balığımızın sosunu hazırlayacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tuzumuzu, baharatlarımızı, sarımsağı. Bunları iyice bir karıştıracağım. Evet, hazırladığım sosumu şimdi balığımın her yerine gelecek bir şekilde süreceğim. Evet, önlü arkalı sosladığımız balıklarımızı şimdi de önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına atıp kızartacağım. Evet, balığımızı fırından çıkardım. Yarım saat kaldı. Yarım saat zaten yeterli oldu. Şimdi bakalım. Tabağımızı alalım. Evet, balığımız hazır. Servise hazır. Özel sosu içindeki sarımsağıyla beraber harika bir lezzet katmış. Yapmanızı tavsiye ederim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.